Hasta taklidi yapıyorsun. Üstelik durmadan kanımı alıp kendine veriyorsun. Seni aptal karı. Sana haddini bildiremez miyim sanıyorsun?
Hasta taklidi yapsam ne olur, Wen Jiao? Beni kıskanıyorsun işte. Sakın zannetme ki, bana kan verdiğin sürece, prenses seni sevecek. Şimdi sana göstereceğim ki, prensesin kalbinde sadece ben varım. Ablacığım, itme beni ablacığım, ah.
Vianger.
Prenses, lütfen, yan eşimiz için adalet sağlayın. Yan eşim bugünlerde düşünüyordu ki.
Prenses uzun süredir ona kan veriyor. İçi rahat değilmiş, özür dilemek istemiş. Kim bilebilirdi ki, prenses kıskançlığıyla, yan eşimizi suya itecek.
Ben yapmadım, benim değil.
Yapmadın mı? Gözlerimle gördüm. Vianger'i sen arkadan ittin. Böyle yalan söylemeye nasıl cüret edersin? Sanırım sen yeterince kanını almamış. Hala zarar verecek gücün var.
Sikongling. Beynin süs olsun diye mi var?
Bir daha saygısızca konuşursan seni öldürürüm. Vianger.
Bu yeşil çay. Kaplan gücünü göstermezse beni hasta kedi mi sanırsın? Sikongling. Bırak beni.
Wen Yao. Eskiden sadece bir şey yaramaz ottun. İşkencelerime boyun eğerdin. Hiç şikayet etmezdin. Şu son iki gündür sanki başka biri oldu. Oldukça ilginçleştin.
Sikongling, psikopat mısın sen? Senin gibi bir sadist. Gelecekte olsa on yıla kadar hapsederlerdi. Deli misin sen?
Böyle çılgınca davranmaya devam edersen, seni gerçekten öldürmemden korkmuyor musun?
Korkuyorum elbette ama senin bu prenslik sarayında cehennemden ne farkı var ki?
Eğer bu seni beni baştan çıkarma taktiğinse, itiraf etmeliyim ki, oldukça etkili oluyor.
Ne yapıyorsun? Bırak beni.
İstediğin bu değil miydi? Neden masum rolü yapıyorsun? Wen Yao.
Git buradan sapık. Bir adım daha atarsan seni bıçaklarım.
Yine sen mi sapık? Bu da ne tür bir kelime icadı? Wen Yao.